Ah. Parmakla gösterilen o isim. Yan kesici Reşat.
Biri geliyor karşıdan. Saçlar arkaya taralı. Pırıl pırıl parlıyor. Güzel giyimli.
<laughs> Dolandırıcılık mevzusu mu lan bu? <laughs> Dur bakayım bir. <laughs> Geliyor bak, geliyor. Yeni bir dolandırıcılık hikayesi mi geliyor?
Biri geliyor karşıdan. Saçlar arkaya taralı. Pırıl pırıl parlıyor. Güzel giyimli. Gece yolda giderken araba vursun, arabanın ışığını söndürür.
<laughs> Allah Allah.
Öyle bir yağ sürmüş kafaya.
<laughs>
Ama dedi
Sesime ne oldu? <coughs> Sesim gitti lan.
almanız çok zor. Bir kere yakalayamazsan beş ay altı ay bulamazsın. Bir, bir saniye diyor eli girdi çıktı diyor oğlum.
Allah Allah.
Babam benim diyor. Geliyor sarılıyor. Ben diyor oğlunun asker arkadaşıyım. Çok canti giyinen müthiş kumar düşkünü. Ama kumara gitmeden yakalaman lazım. Baksanız nasıl yanıyor o saçlar biliyor musun? Pırıl pırıl böyle. O arabadan çok ünlü bir türkücü ve çok ünlü bir avukat indi. Ya abi son el dedi ya. Çift okey var abi dedi ya. Çift okey.
Dur bakalım ne iş mevzu. Amcam mide kanseri ve kemoterapi alıyor. Sizden ricam duacı olmanız. Kardeşim çok geçmiş olsun. İnşallah en kısa sürede düzelir ya. Allah yardımcın olsun. Vallahi çok geçmiş olsun. Yakup.
Selam dostlar. Bugün yapacağımız bu yayında hem güleceğiz hem düşüneceğiz. Komik ve trajik bir olay. Fatih Asayiş Büro'ya geldiğimizde tabii burada bütün suçlara bakmaya başladık. Artık sadece cinayet değil, gasp, hırsızlık, yan kesicilik ve türleriyle alakalı. Bir gün büroda oturuyoruz. Gündüz yeni aldım görevi.
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan?
yetmiş yaşlarında bir amca geldi. Dedi ki arkadaşlar benim başıma bir şey geldi. Bununla ilgili karakola gittim ama karakol amca asayiş büroya geç, sana da çok yakın. Onlarla bir görüş, ona göre sonra onlar sizi buraya getirir şeklinde bir, bir şeyler söylemişler. Amca da gelip derdini bize anlatıyor. Cemil amca. Cemil amcamız arkadaşlar emekli bir amca. Yaklaşık altı tane dükkanı vardı hatırladığım kadarıyla.
Tamam.
Daha önceden edinilmiş bir mal ve bu dükkanların kiralarıyla geçiniyor. Kira gelirleri de gayet iyi. Dükkan kiralarını topluyor arkadaşlar.
Cemil amcama bak sen.
üç dükkanın kirası yaklaşık iki aylık kira.
Ama döviz olarak almış bunları.
Tamam.
Almış, demiş ki ben bunları bozdurayım. T L olarak bankaya ertesi gün gider yatırırım.
Yatırayım.
Üç dükkan ve iki aylık kira. Ciddi bir rakam tutuyor.
İyi bir para yani.
O zamanın parası, anlattığımız olay iki bin yedi iki bin sekiz yılları. Şimdi iki yüz elli bin T L civarında falan bir para yapıyor.
iki yüz elli üç yüz bin liralık para var dayının cebinde. Cemil dayı.
Gidiyor döviz bürosuna. Döviz bürosunda yaklaşık şu kalınlıkta bir tomar para yapıyor arkadaşlar. Lastikle sarıyor parayı ve ceketinin şöyle iç cebine koyuyor.
Cebine, iç cebine koyuyor. Tamam.
Çıkıyor. Evine doğru yürümeye başlıyor. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Evinin sokağına çok az bir mesafe kaldığında önünde giden bir şahıs var. Şahıs cebinden o arada bir zarf düşürüyor. Farkına varıyor, zarfa doğru gidiyor ve zarfı aldığında, doğrulduğunda zarfı düşüren kişi ortada yok. Sağa bakıyor, Cemil amca sola bakıyor, ne yapacağım, ne edeceğim. O esnada yanına biri geliyor. Amca, zarfı buldun. Aç bakalım içinde ne var. Ya oğlum diyor, git el alemin şeyi, bize ne?
E
Niye açalım adamı zarfı? Aç amca diyor ya, aç. Bak bunda diyor bir şey var muhtemelen.
E Squid Game. <laughs>
Açmasan diyor bana ver, ben alıp giderim diyor. Cemil amca zarfı açıyor. Bir açıyor, içinde bir miktar para var. A, ver diyor, yarısı yarı yarıya paylaşalım diyor, kaçalım gidelim buradan diyor. Tam o esnada zarfı düşüren şahıs yanlarına geri geliyor. Amca diyor, ben diyor biraz önce zarf düşürdüm.
E
Benim zarfımı gördünüz mü? Cemil amca zarf böyle elinde bu şekilde kalıyor. Ha bak diyor senin elinde. O yanındaki de Cemil amcaya sonradan
Tezgaha düşürüyorlar. İkisi ortak değil mi?
yanaşan kişi de zarfı düşürene diyor ki bu amca diyor aldı diyor, parayı bölüşelim kaçalım dedi bana diyor.
Baba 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 tezgaha düşürecekler. Dayıyı orada tabi strese koyuyor. Suçlu şeyine falan dayının aklı gidecek.
Cemil amcaya bir de bir de suçlama yapıyor. Bu sefer Cemil amca böyle bir şey olmadığını, bu zarfın açılmaması gerektiğini bu adama söyledi ya, onun bir mahcubiyetini yaşıyor ve zarfı düşüren kişiye kendini kanıtlama yarışına girmeye başlıyor arkadaşlar. Zarfı düşüren kişi alıyor zarfı eline, açıyor, bakıyor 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 paralara. Burada diyor eksik var. Benim paramı çalmışsınız.
Hayda. Dayı var ya orada şimdi stres alacak, şey alacak. Her şeyi unutacak.
O yanındaki kişi bu çaldı diyor. Cemil amca yok oğlum diyor, biz diyor açtık, sen geldin zaten. Çıkar diyor cebindeki paraları. Cemil amca cebinden ne varsa çıkarıyor. Al diyor. Alıyor paraları, bakıyor. Yani normalde düşünürseniz arkadaşlar bir paranın kime ait olduğunu tanımlayabilir misiniz? Öyle bir şey mi var?
Yok, imkansız, öyle bir şey yok.
Yok ama adamcağız o kadar mahcup olmuş ki artık kanıtlama yarışına girmiş kendini.
Diyor ki al bak oğlum, bakıyor bakıyor. Hayır diyor, bu paralar bizim değil diyor. Zarfı düşüren. O arada ceketini aç diyor. Cemil amca ceketini açıyor. Böyle yapıyor. Bir saniye diyor eli girdi çıktı diyor oğlum. Bir saniye sürdü diyor.
Oğlum demek ki eli çok mu hızlı? Tak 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 alıp kaçıyor mu lan?
Ben de diyor para olduğu iç cebinde Cemil amcanın para var ya, bank dövizde bozdurduğu para. Böyle vurdum diyor. Baktım diyor para yerinde duruyor. Ha, tamam demiş. Bu sefer inandım diyor adamlara. Yani böyle bir şey olduğuna inandım. Pantolonun cebine koyduğum diğer paraları da bunlara verdim diyor.
Ee?
Bana bulaşmayın oğlum, hadi alın gidin dedim diyor. Ve bunlar çıktılar. Ben diyor hemen elli metre ileride evim zaten diyor. Eve girdim.
Nasıl bir anda değiştirmiş mi? Yok artık lan.
Oturdum, televizyon izledim falan. Hanım diyor yemekleri yapmış. Bu arada arkadaşlar Cemil amca çok komik bir adam. Böyle konuşurken falan sizi böyle rahatsız etmiyor konuşmaları ve gülüyorsunuz. Oturduk diyor yemek sofrasına. O arada kızım geldi diyor. O, muhabbet ediyoruz falan. Kızım demiş ya başımdan böyle böyle bir olay geçti derken kızı çığlık atma. Gitti paralar, gitti paralar.
Nasıl lan?
Böyle diyor vuruyor diyor ellerini. Karısı aptalın teki misin? Soymuşlar seni. Daha diyor hiçbir şey yok ortada. Kızım diyor gitti ceketi getirdi. Ceketin cebine elimi bir attım diyor. Bir çıkardım. Aynı destenin boyutunda gazete kağıtları, kesin gazete kağıtları cebimde diyor.
Nasıl lan? O kadar hızlı nasıl yapabilir oğlum? Tak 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 nasıl yapacaksın lan?
Yani iki yüz elli bin liraya belki o zaman bir araba bile alabilirsiniz. Yani böyle bir deste. Bunu görünce diyor vay be demiş. Para gitti. O esnada yüzüme diyor bir terlik yedim. Karısı terlikle vurmuş. Ulan demiş keşke demiş insan demiş bu hepsini alacağına acık biraz da bize bırakır şeklinde bir muhabbet ederken bu sefer diyor ikinci terlik de kafama geldi diyor. Eşim tarafından diyor. Eşimden de şikayetçiyim, işte çocuğumdan da şikayetçiyim, bu adamlardan da şikayetçiyim falan diye böyle gülerek bize anlatıyor. Tabii sonra gerçek suçludan şikayetçi olduğunu bu şekilde ifadesini aldık. Çalışmalara başladık.
Allah Allah.
Anlatmış
Nasıl yapabiliyor oğlum o kadar hızlı? Hayal edebiliyorsunuz mu? Bir anda nasıl yapabilir onu lan?
olduğum olayın adı zarfçılık. Bir yan kesicilik tekniğidir bu.
Taktiği bak.
Bunu herkes yapamaz. Bunun ustası olmanız lazım. Yan kesiciliğin bazı kolları vardır. Mesela pislikçilik vardır, zarfçılık vardır, tantanacılık vardır, normal yan kesicilik vardır, silkelemecilik vardır ve bir sürü dallar var.
İyi dinleyin.
Bu dallar üzerinde bu
Bunlar prof. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
işleri yapanlar gerçekten bu işlerin uzmanıdır.
Balcılık diye bir şey yok. Edik sorucum. Balcılık diye bir şey yok. O adam gerçek bir balcıydı. Öyle bir dolandırıcılık hikayesi yok. Sadece pahalıya sattı bana.
Biz tabii çalışıyoruz, çalışıyoruz. Ne yaptık? Hemen gittik o döviz bürosuna arkadaşlar. Döviz bürosuna gittik. Cemil amcanın o gün geldiğinde oradaki hareket kabiliyetlerini, kamera görüntülerini incelediğimizde Cemil amca, iki kişi ve oturan bir bayan var.
Saat. Saat aralığından falan bakacaklar.
Hanımefendi var bir tane de oturuyor orada. Cemil amca parayı alıyor, çıkıyor. Hiçbir anormallik yok. Yürüyor, gidiyor. Devam ettik izlemeye. Devamında ne oldu? O iki kişi işlemlerini yaptı, para aldı, para verdi. Onlar da gitti. Kadın hiçbir işlem yapmadı. Kadın olaydan yaklaşık on dakika sonra döviz bürosundan çıktı. Hatta orada bir şeyler konuştular.
Bak.
Döviz bürosunun
Demek ki oralarda bunlar çete oğlum. Oralarda bekliyorlar bekliyorlar. Avı gözüne kestiriyor. Büyük bir ekip bunlar aynen. dört beş kişilik falan ekip. Böyle demek ki iki üç tane yerleri var. Belirliyorlar, çöküyorlar ha.
sahibiyle. Oradan çıktı. Belli bir açıya kadar takip ettik. Ondan sonra kamera görüntüsü kayboldu. Ama oradan gittikten sonra nereye gidebilir diye baktık. Orada bankalar var. Hemen yan tarafında banka var. Tesadüfe bankaya girdik, dedik bugün işte şu saat aralığındaki kamera görüntülerini izleyebilir miyiz?
Bankaya da baktınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
Açtılar, izledik. Bir tahminimiz doğru çıktı. Kadın bankaya geldi. Bekleme salonu olan bölgede bir sandalyeye oturdu ve önde oturan bir erkek şahısla fısır fısır konuşmaya başladı. Anlıyoruz yani
He, hepsi dağılıyor. Avını bulan toplanıyor.
sesli değil video ama konuştuklarını anlıyoruz arkadaşlar. Orada en sonunda desteği tarif etti. Topkapı'da çalıştığım dönemlerde, otogarın olduğu dönemlerde bu işlere bakmıştık. Zarfçılık hepsine baktık yani. Yan kesinin bütün dallarını oradan çok iyi biliyorum. Zarfçılar desteği görmek zorunda, ona göre kağıt hazırlayacaklar.
Bak.
Deste aralığını. Çünkü gittikten sonra,
Hissiyatı birebir tutturmak için.
olay bittikten sonra şahıs hemen işe uyanmasın diye oraya mutlaka bir şey koymaları
Chat çok mu geç kaldım? Valla yayına başlayalı dört buçuk saat oldu.
gerek. Ama o destenin kalınlığını, ebatını görmek zorundalar. O şekilde önünde oturan adama bu kadın eliyle şöyle bir hareket yaptı.
Şöyle.
Dedik ki kadın bu, adamımız bunlar. Bu kadın, bu adam ikisi beraber erkete şeklinde düşünün veya olaya yardımcı olan kişiler olarak düşünün.
Erketeğe yatıyor harbiden.
Ve bu şekilde tespitlerini yaptık. Daha sonra bunların tam görüntülerini alarak şahısları tespit ettik arkadaşlar. Birisi İsmail, yan kesicilikten, zarfçılıktan yaklaşık yirmi tane kaydı var ve eşi Yasemin. Yasemin de yan kesici.
Ha, karı koca yapıyorlar yan kesicilik.
Ee, kadınların çantalarından yan kesicilik yapmak suretiyle cüzdanlarını özellikle pazarlarda Bu işi yapan şey.
Baba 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 baba.
Bunlara hemen bir dedik operasyon yapalım. Evleri Fatih'te, Fatih'i bilenler Horhor'u bilirler. Müstakil
Horhor nere la? Biliyorsunuz mu Fatih Horhor?
iki katlı bir ev. Alt katında bir komşuları var. Üst katta da bunlar oturuyor ama bir mekan gibi düşünün. Çok kötü bir evdi. Orada oturuyorlar <coughs> ama gittiğimizde maalesef
Yok. Siz nasıl İstanbul'da yaşıyorsunuz lan? Nasıl bilmiyorsunuz Horhor'u? Allah Allah. Fatih Horhor.
evden taşınmışlar. Bayrampaşa bölgesinde bir erkek kardeşi var. Erkek kardeşinin evine taşındığı şeklinde bir bilgi aldık.
Özür dilerim. Sıkıntı yok.
Tabii bunları tespit edebilmek çok zor. Çünkü sürekli hareket halindeler. Sürekli işe çıkıyorlar. Kardeşinin evinin de e, Mernis kayıtlarında herhangi bir bilgisi, adresi yok zaten. O yüzden zorlanmaya başladık. Bir gün sonra tekrar görevdeyiz. Aksaray'ı bilenler bilir. Pavyonların, gece kulüplerinin,
Aksaray pavyonlarını ben bile biliyorum. Biliyorsunuzdur. Aksaray pavyonları.
gece hayatının özellikle zirveye çıktığı yıllar. Akşam saat ikiden üçten sonra pavyonlar dağılır.
Demek ki orada sarhoşlar... <coughs> Oğlum iki dakikada nasıl hasta oldum ben ya? Allah Allah. Demek ki sarhoş adamlar oradan çıkınca sarhoşun cebinden üttürüyor.
Oradan çıkanlar evlerine giderler. Tam eski İSKİ binasının olduğu yerde bir amca altmış beş yaşlarında pavyona gelmiş o gece. Cebinde de dört bin dolar para var. Harcamasını yaptıktan sonra kalan para dört bin dolar
Harcıyor, bir de cebinde dört bin kalıyor ha.
cebinde. Pavyondan çıkıyor.
Sihirbazlar çetesi gibi harbi.
O İSKİ'nin tam önünde biri geliyor karşıdan. Babam benim diyor, sarılıyor. Bak böyle aynen hareket bu. Babam benim diyor, geliyor, sarılıyor. Ben diyor oğlunun asker arkadaşıyım. Aa falan derken şuralarından arkadaşlar, bakın şuralarından, şu kemerden her iki tarafından, şöyle göstereyim size.
<coughs> Ee,
Her iki tarafından tutarak yukarı doğru kaldırmaya başlıyor ve silkeliyor.
Allah Allah.
Silkeledikten sonra bırakıyor ve yanından devam ediyor. Yürüye yürüye gidiyor.
E ne yapıyor?
Amca şu pozisyonda kalıyor. Ama oğlum, benim oğlum yok ki, kızım var benim
<laughs> Benim oğlum yok ki diyor.
diyor. Olayın şaşkınlığında aslında parasının çalındığından haberi yok. O sadece silkelendiğini zannediyor.
Haberi bile yok adamın.
Oradan da bir dört bin dolar alıyor bunlar. Bizim aktörümüz.
Yamyamlara bak la.
E tarif et amca bakalım nasıl biri? Saçlar arkaya taralı. Pırıl pırıl parlıyor. Güzel giyimli. Ama diyor bir şey fark ettim diyor sanki. Bir baktım diyor. Yani sanki buradaki şu parmağı yoktu diyor arkadaşlar.
Ha.
Şu parmağı. Şimdi hemen o detayı da size anlatayım. Eskiden yan kesiciler şu parmaklarını kestirirdi arkadaşlar. Çok denk geldim.
Allah Allah.
Şu parmaklarını kestirirdi
Adam yan kesicik için baş parmağını mı kestiriyor?
Bu ne amına koyayım? Loncaya katılma şeyi mi lan?
Kendi isteklerinle, yani baş parmak çoğu yan kesicide yoktur. Çünkü dört parmakla cebe girmek çok rahattır. Bu parmak takıldığı için cebe giremezler.
Adamlara bak, hırsızlık için parmağını kesiyor lan.
Çok rahat giremezler. Ama bu, bu parmak olmadığı zaman çok rahat hareket edebilir yan kesici. Ceplere girebilir. Şahsı tespit ettik arkadaşlar.
Delilere bak lan.
Parmaksız Reşat. <coughs> Tabii Reşat belli bir süre cezaevinde kalmış. Çok canti giyinen, çok böyle keyifli, eğlenceli, müthiş kumar düşkünü.
<laughs> A I'ya bak.
Parayı buldu mu kumara gider. Bu kadar. Anlatılanlar bu. Arkadaşlarını bulduk, herkesi bulduk. Reşat parayı buldu mu abi kumara gider. Ama herkese de parasını dağıtır. Yani çaldığı parayı önüne gelene dağıtır. Ama kumara gitmeden yakalaman lazım. Kumara gitti mi kimseye bir kuruş para vermez.
Yoksa para vın.
Kendi halinde annesiyle beraber oturan, parayı bulduğu zaman eve hiç uğramayan, para bitti mi bunalıma girip evden çıkmayan bir tip olarak parmaksız Reşat'ı tarif etti herkes bize.
Allah Allah, tipe bak lan.
Ne yapalım, ne edelim? Arkadaşlar yaklaşık üç veya dördüncü gündü. Biz bir şekilde İsmail'in takıldığı kahveyi tespit ettik. Reşat zaten ortada yok. Evine gittik, ekipler gönderdik. Ek gitti, evde kimse yok.
Kaçıyor direkt, uzuyor.
Arama
Minik kelebek.
ile beraber girdik. Arama kararıyla evde yok. Ama İsmail rahat. Her yere gidiyor. Çünkü olayın içinde olmadığını bulamayacağımızı zannettiği için rahat. Bayrampaşa'da bir kahvede İsmail'i tespit ettik ve İsmail'i yakaladık. Evine giderek karısını aldık. Karısıyla beraber Asayiş Büro'ya getirdik arkadaşlar.
Yakalandılar.
<clears throat> İsmail zaten parmaksız Reşat'a çok kızgın. Zarfçılık olayından aldıkları paradan bir lira para vermemiş. Bir de bir gün önce de silkelemeden parayı aldı.
<coughs> Onu da vermemiş.
Bize tanımlaması İsmail'in şuydu. Geceleri silkelemeci, gündüzleri zarfçıdır bu adam abi.
<laughs>
Öyle bir hızlı bir yan kesici yoktur dedi. Biz onun yanında yetiştik dedi. O öğretti bize diyor, dedi bu yan kesicilik olaylarını.
Allah Allah.
Bu kadar. Her ikisini birden büroya aldık. Nasıl
Nasıl, nasıl alabiliyor o kadar hızlı oğlum yani? Fırt fırt. Nasıl çıkarıyor? Demek ki başka bir yere vurup bir yerden ayar mı çekiyor? Ne yapıyor la?
buluruz dedik Reşat'ı. Dedi ki abi Reşat'ı bulursanız nerede bulursunuz biliyor musunuz? Yeşilköy'de bir kumarhane var. Bu kumarhaneye gider bu adam.
Ece abone olmuş, hoş geldin.
Ama dedi almanız çok zor. Neden zor? Dedi kumarhane son derece korunaklı. Kameralardan izleniyor aşağısı. Aşağıda erketeler var kapının önünde. Şüpheli birini gördükleri an kumar dağılır.
Dağıtıyorlar hani.
İçeride aranması olan varsa gizli bir geçiti varmış. O geçitten kaçar gider ve
Ha. Allah Allah, mekana bak lan.
yakalayamazsınız.
Zaten Reşat'ı bir kere yakalayamazsan beş ay altı ay bulamazsın.
Uzar direkt ha.
Bize dediği bu. O aldınız aldınız. Şimdi dedi bunda para da var. Yüzde yüz dedi orada abi bu. Biz hemen ekipleri topladık. Beraber geldik Bakırköy'e. Bakırköy Asayiş Büro'ya. Bakırköy Asayiş Büro'da ilçe polisiyle, ilçe asayiş büroyla oturduk, bir toplantı yaptık. Dedik girip bu adamı buradan almamız lazım.
Sızmanız gerekiyor.
Dediler ki bize abi buraya hiç giremedik daha. Hiç giremedik.
Lan bu Savaş abinin girdiği hikaye mi? Ben bu hikayenin devamını biliyor olabilirim.
Kapıda duran erketeler bütün ilçe polisini,
Önündeki iki kişiyle beraber mi giriyor? Dur. Savaş abi bana bu olayı tam detayıyla anlatmış olabilir. O mu acaba?
kumar polisini hepsini tanıyor. Bunun haricinde
Savaş abi yeni olduğu için Savaş abi tanınmıyor. O mu? Dur. Bir dakika, ben tüm detayıyla biliyorum. Bir dakika, o mu?
asla müşterisi olmayan bir kişiyi almıyorlar içeri. Kapıları içeriden basmak suretiyle kapılar açılıyor. Ve iki kapıdan içeri girmeniz lazım. İçeri girme şansın yok dedi. Biz baskına gidiyoruz ama girdiğimizde ne kumar kalmış ne bir şey. Herkes oturmuş televizyon izlerken buluyoruz dedi. Aslında çok büyük kumarlar dönüyor. Poker, moker falan böyle kumarlar dönüyor içeri.
Ama ulaşamıyorlar. Spoiler falan sebebi kardeşim.
Dedim bakalım bir deneyeceğiz. Yani bir apartmanın ikinci katında bir yer düşünün. Kumarhane dediğim yer böyle bir apartman dairesi.
Buraya herhalde o değil ya.
Bekledim bekledim yaklaşık dört saat sivil bir araba bulduk. Bizim kendi sivil araçlarımız var ama eski tip olduğundan da arabaların polis aracı olduğunu anlayabiliyor arkadaşlar.
Anlıyor oluyor.
Aldık bir sivil araba gittik oturduk dört saat bekledim. İki tane erkete bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Böyle var ya cam gibi hep
Aynen. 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 Aynen abi.
Hadi dur oğlum, bekle dur.
Aynen abi. Aynen.
Harbiden benim bildiğim olabilir.
Aynen.
etrafı kesiyorlar.
Aynen
Yabancı biri gelir falan ve ellerinde buton varmış. Biz sonradan fark ettik. Bir de butonları var. Butona basıyor. Tak hemen yukarıdaki masalar polis geldiği zaman.
Dağılıyor her yer.
Saat bir buçuk iki arkadaşlar. Oldu dört saat. Dört saattir bekliyoruz. Giremiyoruz içeri bir türlü. Bir baktım lüks bir araba geldi. Araba gelince bu iki erkete hareketlenmeye başladı. Dedim bunlar buraya geldi yüzde yüz. Planlama yapıyorum. Ben hemen arabadan çıktım. Telefonumu elime aldım. Konuşuyormuş gibi kapının önüne geldim. Orada işte biriyle muhabbet ediyorum <coughs> sanki. Aa falan diyorum, gülüyorum falan. Olaya bir türlü şey vermiyorum. Bir baktım o arabadan çok ünlü bir türkücü ve çok ünlü bir avukat indi. Avukat beni tanıyor aslında.
Allah Allah.
Şubeden tanıyor. Çünkü ağır cezalık suçlara
Tamam tamam ben biliyorum bunu ya. <laughs> Her şeyi biliyorum. Kim olduklarını da biliyorum. Hiçbirini söylemem.
bakıyordu. Şubeye, bizim cinayet büroya belki de elli kere gelmişti. İsim olarak bile biliyor beni avukat. Bende de bir şapka var. Tekrar döndüm, şapkayı aldım. İyice yüzümü kapattım. Diğer erkete bunların arabaya aldı. Arabaya park ederken ikinci erkete de bunların önünde olmak üzere yukarı doğru çıkmaya başlarken ben avukatın koluna girdim. Kafam böyle. Avukat şimdi bana böyle bakmaya başladı arkadaş. Böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor, bakıyor. O beni görevli biri zannetti. Yüzümü göremiyor. Görevli biri zannetti. Beraber yürüyoruz. Ben onun koluna girmişim. Basamakları çıkıyoruz. İki kat çıkacağız. Yanındaki türkücü benim onun tanıdığı arkadaşı olduğumu düşünmüş. O da uyanamıyor işe. Erkete de aa, bu abilerle bu abi de kumara geldi herhalde. Beraberler. Ben koluna girdim çünkü. Ama avukat böyle böyle yapıyor çıkarmaya, ben bırakmıyorum. Sürekli kolundayım. Hop. Kapılar açıldı. İkinci kapı da açıldı. Biz evin içerisine girdik. Baktım üç tane masa var. Üç masanın en köşesinde bizim parmaksız Reşat. Nasıl tanıdım biliyor musunuz? Saçlarından tanıdım. Bu saçları arkaya tarıyor.
Jöleyi bir koymuş.
Zeytinyağı ve limonla bastırıyor saçı arkadaşlar. Özelliği bu. Nasıl baksanız nasıl yanıyor o saçlar biliyor musun? Pırıl pırıl böyle. Gece yolda giderken araba vursun, arabanın ışığını söndürür. Öyle bir yağ sürmüş kafaya. En köşede oturuyor. Oyun oynuyorlar. Ben tek başıma hemen tuvaletin olduğu tarafa geçtim. Tuvaletten çıktım. O türkücü ve avukatı bir masaya oturtturdular.
Sonra tanıyacak şimdi Savaş abi.
Abi hoş geldin, hemen ikramlar falan böyle, onlara nasıl itibar falan. Ben de gittim orada tek bir masaya oturdum. Bunlara bir şeyler getirirken mekancı böyle yandan yandan bana bakıyor. Ulan bu kim acaba burada oturuyor şimdi? Nereden geldi bu adam? Normalde ben onlarla girdim içeri ama onlar girdikten sonra ayrıldım. Benim kim olduğum belli değil. Oturdum. Bakıyor, bakıyor. Daha sonra kalktı. Böyle bir kamera var. İzlemesi için bir televizyonun içerisine bir şeyler koymuşlar. Oradan bakan bir şahıs var. Onun yanına gitti arkadaşlar. Kameraları izleyen çocuğa. Arkadan bir tokat attı. <laughs> Çocuk da şaşırdı. Oradan çıktı. Bir tane çay aldı. Geldi benim masama oturdu. Böyle bakıyor bana. Abi yakalandık mı dedi.
Abi yakalandık mı?
Evet dedim, yakalandınız. Seni tebrik ederim abi dedi. İlk kez buraya sen girdin. Beni ilçe polisi zannetti. Yani Bakırköy ilçe polisi zannetti. Hemen ben telefonu <laughs> aldım elime. Dedim diğer arkadaş, Bakırköy ilçe emniyetin personeli de geldi. Ve bütün paralar masada. Üç masada da dolu. O diğer türkücü ve avukat bir tarafta oturuyorlardı. Daha onlar için kumar masası açılmamıştı. Onlarla ilgili bir sorun yoktu zaten. O üç masadaki paralar ve kumar, dedim ilçe polisine alın bu sizin. Onlar da şok, şok zaten. Nasıl girdin abi falan diyorlar.
Onlar da bir şok oldu. Ben elemanı aldım, Reşat'ı aldım. Çıktık. Ya abi son el dedi ya. Çift okey var abi dedi ya. Çift okey. Bütün para benimdi. Lan dedim para senin olsa ne olur? Artık devletin o para bitti. Senden gitti. Paranın tamamı da masanın üzerinde böyle arkadaşlar. Oradan getirdik büroya. Asayiş büroya getirdik. Cemil amcayı da çağırdık. Teşhisini yaptı. Evet dedi bu. Evet dedi bu. Ama kadını bilmiyorum dedi. Tabii kadını görmemiş Cemil amca o şeyde oturduğu esnada. Parmaksız Reşat bize sadece şunu söyledi. Abi anlatırım ama dedi beni sakın dedi İsmail'in yanına koymayın. Döver beni dedi. Para vermedim ona iş dedi. Cemil amcadan aldığı o iki yüz elli bin liraya yakın parayı daha o gece bitirmiş. Daha sonra dört bin dolar aldığı paradan da dört yüz dolar para kalmış cebinde.
Yamyama bak amına koyayım ya.
O parayı da teslim aldık.
Yamyama bak amına koyayım.
Mahkeme kararıyla sahibine teslim edildi. Reşat silkeleme ve zarfçılıktan, Yasemin olaya iştirak etmekten, yardım yataklıktan, İsmail de zarfçılık olayında bulunmaktan dolayı her üçü birden tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Parayı ne ara yedin amına koyayım. Bir anda yok etmiş parayı lan. Ama oğlum o kadar hızlı nasıl o paraları şık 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 alıp nasıl şey yapabiliyor la? Türkücü kim abi? Kardeş. Ben bilmedim, duymadım, görmedim. Hiç haberim yok. Yalan söyledim size havalı gözükmek için.
Dene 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 bakalım, bu vegan oğlum değil peri masalı. Geri bas hadi, sınırlar çizili, duvarlar grafiti, çatıyı tutanın yeri hazır. Dalamaz içeri medya basına, salak olan asılır acımasız ama yasama tanımaz apaçık asıl al ki do kafanı kazı.